Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber dikim yapacağız. Ayırdığım sukulentlere dikmek istiyorum bugün. Saksı bulamadım arkadaşlar. <laughs> Gittim BİM'e, Şok'a. Saksı bulamadım buralarda. Elimdeki saksıları değerlendireceğim. Bekletmek istemedim. Dikimimi yapmak istedim arkadaşlar. Bakın bunları dikeceğiz beraberce. Toprağını hazır ettim arkadaşlar. Bakın güzel hazırladığım için. Bunda arkadaşlar kokopet, solucan gübresi karıştırdım. Perlit, bonza taşı ve sukulent toprağı, kumlu olanı aldım arkadaşlar. Bir de bahçe toprağı, çiçek toprağı, az da çiçek toprağı karıştırdım arkadaşlar. Toprağımız hazır. Beraberce dikimimizi yapalım. Kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız beni izlersiniz arkadaşlar. Takip etmiş olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim destek olan bütün arkadaşlarıma, yorum yazan arkadaşlarıma. Hoşça kalın. Dikime geçelim.